Herkese selam dostlar. Bugün MXC borsasında future işlemler açacağız. Daha öncesinde MXC borsası nasıl kullanılır? Arkadaşlar çok basit. Binance vesaire başka borsalar kullandıysanız aynısı. Öncelikle şöyle bir para yatıralım. Yatırma kısmına geldik. BNB olarak yatırmak istiyorum. Siz ne yatırmak istiyorsanız onu seçip yatıracaksınız. BEP20 adresinden. Şurada çıkan adresimizi arkadaşlar kopyalıyoruz. Ben buraya nereden para göndereceğim? Trust Wallet'tan 10 dolarlık bir ödeme yapacağım. Yapıştır diyorum adresimi. Maksimum seçtim. Devam diyorum. 3 centlik bir ödeme aldı benden ağ ücreti olarak, şimdi transfer ediliyor diyor. Öyle geldi, gördüğünüz gibi gönderim yapıldı. Yatırmış olduğumuz BNB'ler hesabımıza geldi arkadaşlar. Bu BNB'leri şu anda USDT'ye çevireceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde satmak istiyorum. Sat diyeyim arkadaşlar. Hop sattı. Alım kısmına basıp sat dersem anında satar arkadaşlar. Uygun fiyata satar, ucuza satar. O yüzden siz benim yaptığımı yapmayın. Mesela şu an param düşecektir belki ama şöyle yapayım, transfer diyeyim arkadaşlar. Hemen sizin gözünüzün önünde ufak bir vadeli işlem açacağım. 9.98 dolarlık bir yatırım yaptım. Ufak bir yatırım yaptım. Yani bir şey değil aslında. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bitcoin çakıldı. Ben şöyle 100x bir işleme hemen pat diye gireyim. Bakın hiç bakmadım bile. Siz bu hatayı yapmayın arkadaşlar. Ben şu an benim yaptığımı yapmayın. Çünkü yaparsanız pat diye likit olabilirsiniz. Dikkatli olun. Bunu size öncelikle söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda işleme girmedik. Birazdan gireceğiz büyük ihtimal. MXC borsasında neden işlem yaptığımı da söyleyeyim. Şöyle bakın. Burada vadeli işlem yapabileceğiniz pariteleri görüyorsunuz. Arkadaşlar Binance'da olmayan, birçok borsada olmayan tokenlar burada listeli. Mesela Akita. Akita'nın burada vadelisini yapabiliyorsunuz. Bu her yerde yok. Daha sonra şöyle Biko. Biconomy sanırım şeyde yok. Kishu. Kishu'nun vadelisi bile var arkadaşlar. Bakın MXC'de. Birçok token'da burada vadeli işleme anında girebilirsiniz. Bakın mesela pozisyona girmiş ve benim şu an zararda olmam gerekiyor. Evet zarardayım. 38.349'a kadar düşmüş mesela. Yani çok güzel bir zarardayım şu an arkadaşlar. Olayımız şu. Siz sadece görün diye yapıyorum bunu. İşlem açma nasıl yapılır? İşlem kapatma nasıl yapılır? Mesela açarken şuradaki aç butonuna bastım. Kapatacağım zaman da buradaki kapat butonuna basıp işte al short kapat. Ben short işlemim olmadığı için long kapat diyeceğim. Long'u kapatacağım. Şöyle %100'ünü seçeceğim. Oradan bir fiyat seçip o şekilde kapatacağım bunu. Ama şimdi onu yapmayacağım. Kalsın bakalım. Bu 10 dolarım likit olsa da sorun değil. Yeter ki öğrenin. Buradan normal spot alım satım yapıyorsunuz arkadaşlar. Cüzdan kısmınızda işte spot MX almışım. Ben bu MX'e yaklaşık 1,5 yıl önce aldım arkadaşlar. 20 cent falan da o zaman MX. 1-1,5 yıl önce 20 cent almıştım bu MX'i. Şu an 1 dolara geçmiş durumda. Evet arkadaşlar şöyle bir daha bakalım. Çakılmaya devam ediyor mu? Bitcoin çok fena bir salınım yaptı. Mesela şöyle günlükte değil de 15 dakikalıkla bakalım. Çok gerçekten fena bir salınım yaptı arkadaşlar. Sorun değil. Şöyle gelelim.
Mesela yükselmeye başladı ama ya biz 10 dolarlık yatırım yaptık. 125x yapmışız. Evet, yani çok şey değil yani 10 dolar çok önemli değil. Buradan piyasalara bakabilirsiniz arkadaşlar. Spot, vadeli, margin işlemlerin piyasaları artı. Arkadaşlar burada Launchpad'ler de, yani Launchpad de var. MXC'nin kendi Launchpad'i de var. Burada erken satışlara da katılabilirsiniz. Böyle çok güzel bir olayı var. MXC'de bazı borsalar mesela çok iyi para ister böyle hani Launchpad'lere sizi dahil etmek için ama MXC'de öyle bir şey yok. O yüzden MXC'yi tercih ediyorum arkadaşlar bazı işlemlerde. Artı bazı pariteler hiç olmadığı için diğer borsalarda mesela YGG arkadaşlar bu yok. Şöyle aşağı doğru gideyim. Bak API 3. API 3'ün şeyi Binance'a yeni geldi daha. Future işlemleri yeni geldi daha. O yoktu. BZZ Swarm Token. Aynen Swarm Token. Bunların çoğu hiçbir yerde yok arkadaşlar. Sadece vadeli işlemini burada yapıyorsunuz. Kaldıraçlı işlemi. Örnek veriyorum. Neden burası? Bakın bir tane seçeyim mesela şu an. Bir tane seç. SSS değil mi arkadaşlar? Siz bunu çok güveniyorsunuz. Bu projeye harika bir proje. Binance'da yok, birçok borsada yok ama burada vadeli işlem var. Buraya geliyorsunuz abi. 2x veya 3x'i açıyorsunuz. Ondan sonra bu Binance'a girdiği zaman uçuyor. Oraya buraya girdiği zaman, farklı borsalara girdiği zaman daha da fiyatlanıyor. Bu şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Yani bu da ayrı bir olayın ayrı bir sırrı. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. MXC'de şu an zarardayız ama benim tamamen böyle cahilce bilerek cahillik yaptım, böyle bir cahillik. Çünkü siz bazı arkadaşlarımız şurada kazancı gördüğü zaman burada hemen böyle iştahları kabarıyor. Arkadaşlar bu işlerde kayıp da var. Bakın kaybetmek de var. Kusura bakmayın ama bu işin gerçeği. Kaybedeceksiniz. Kaybederek öğreneceksiniz. Kaybederek öğrenmek istemiyorsanız acele etmeyeceksiniz. Yavaş yavaş araştıracaksınız. Araştırmalarınızı tamamlamadan hiçbir şekilde hiçbir işleme girmeyeceksiniz. Yoksa sonunuz şu an bakın 1 dolar yazıyor ya, buralar 1000 dolar olur, 100 dolar olur, eksi 100 dolar, 1000 dolar, 10.000 dolar eksileri görürsünüz. O yüzden şu an benim girdiğim gibi cahilce bir işleme girmeyin. Girin abi şöyle bakın. Tamam mı? Analizinizi yapın. Güzelce bir araştırmanızı yapın. Ondan sonra gireceksiniz, işlemlerinize girin. Yoksa çok sıkıntı yaşarsınız. Büyük ihtimal şu an Bitcoin'de kötü bir haber oldu. O yüzden şey oluyor yani. Mesela bakın uyarı geldi bana. Paranın hepsini kaybetmek üzeresin diyor, değil mi? Evet doğru. Doğru, kaybetmek üzereyim dostum. Aşağı gelirim, spot limit. Değil mi arkadaşlar? Zarar durdur. Ben nerede likit olacaktım? 340'ta değil mi? Likit fiyatı 350. Geliyorum abi şuraya. Zarar durdur. 38 355'te benim bütün pozisyonumu kapat diyorum arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Bu kadar basit. Şu an 350'ye geldiği zaman beni likit etmeden 350 mi demiştim? 350 mi? 355 mi? Evet, 355'e gelmeden beni likit etmeden pozisyonumu kapatacak. Yani siz de bu şekilde yapın. Hani likitin bir üstüne, hani bütün paranızı artık gözden çıkardıysanız likitin bir üstüne satış emrinizi verin arkadaşlar. Likit olmayın. O yüzden. Şimdi pozisyonu beklemeye başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it day. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never what I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame, I don't wanna lose aim. Full of stains, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. Might say really not tame, I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave for you. For you. For you. For you. Yeah. Yeah, I'm a slave for you.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi %120'lik bir kar elde ettik. Bence bu kadar yeter. Doyum noktamıza geldik. %150'lik bir kar oranını da görmüştük ancak daha fazla zorlamayacağım bunu. Pozisyonumu kapatacağım. Arkadaşlar bundan sonra MXC borsasında Binance'da ve birkaç daha borsada olmayan, hiç olmayan, yani oralarda vadelisini geçtim, oralarda olmayan tokenları bile burada vadeli işlemde pozisyon açabildiğimiz için MXC borsasında biraz daha yükleneceğiz. Bununla ilgili Telegram kanalında da isterseniz hangi pozisyonları açıyorum, hangilerinden çıkıyorum diye sizlere yazarım. Sizler de isterseniz girebilirsiniz. Ancak ben çok riskli işlemlere giriyorum. Ha, benim girdiğim işlemlere belki 2x falan girebilirsiniz dilerseniz arkadaşlar. MXC borsasına da altta vereceğim linkten %50'lik komisyon indirimle kaydolabilirsiniz. Gerçekten harika bir komisyon indirimi arkadaşlar. Şimdi pozisyonumuzu nasıl kapatacağız? Açmayı biliyorsunuz zaten, şurada aça basınca açılıyor. Kapat kısmına geliyoruz arkadaşlar. Biz arkadaşlar nasıl kapandığını görün. Kapat diyorum.
123 <laughs> ya var ya, ben tam aldım o seviyeye çıktı. Emir başarıyla verildi diyor. Arkadaşlar pozisyonumuz kapatıldı. 10 dolarımız 21 dolar olarak bize geri döndü. Doğrusu 10 dolar bile değil, 9.9 dolar, neyse çok da önemli değil arkadaşlar. %126'lık bir kar marjı ile işlemden ayrıldık arkadaşlar. MXC borsasına da para yatırmak falan çok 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 kolay. Normal yatır diyorsunuz. Bugüne kadar borsalardan borsalara ne gönderdiyseniz genelde Algo, TRX ve XLM çok ucuz gidiyor. Bunları direkt gönderebilirsiniz buraya. İşte örnek veriyorum, şöyle yatırma dedik. Şuraya girelim. Algo diyelim. Algo dedikten sonra adres oluştur diyoruz ve şuradaki kod bizim Algo adresimiz. Bunu kopyalayıp nereden göndereceksek bu adresi yapıştırıp gönderebiliriz arkadaşlar. Bu kadar basit bir olay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.